Arkadaşlar merhaba. Ders 12 Mandibular premolar dişler. Alt birinci premolar diş ile başlayalım. Şöyle gösterecek olursak kalsifikasyon başlangıcı 1,5-2,5 yaşları arasında, sürme zamanı 10-12 yaşlarında ve kökün tamamlanması 12-14 yaşlarında gerçekleşmekte. Dişin boyutlarına bakacak olursak çekilmiş 234 diş üzerinde ortalama kron uzunluğunun 8.8 mm, kök uzunluğunun 14.4, kron genişliğinin 4.8, kron kalınlığının 7.7 ve kök kalınlığının servikalde 7 mm olduğu ölçülmüş. Bukkal yüzden bakacak olursak beşgen görünümündedir. Şöyle gösterelim. Bukkal yüzden beşgen görünümünde. Bukkoklüzel kenar bukkal tüberkül tepesinden ikiye ayrılır. Mezyalde yer alan kenar daha kısa ve daha yüksek konumdadır ki buradaki yükseklikten kastı oklüzel düzleme daha yakındır. Şöyle bakacak olursak oklüzel düzlem şurası olduğu için daha yakın olduğunu görmekteyiz. Ve mezio-insizal kenarın disto-insizal kenara göre daha kısa olduğunu görmekteyiz. Bukkal yüzden diğer yüzler görülmemekte ve bukkal yüzde gelişim olukları bulunabilir. Servikale yakın kısımda şu şekilde gelişim olukları bulunabilir. Lingual yüz bukkal oranla daha kısa ve küçük yapılanmıştır. Lingualden dişin oklüzel yüzünün büyük bir kısmı görülebilir. Lingualdeki tüberkülün küçük yapılanması oklüzel yüzden büyük görünme imkanı sağlamakta. Lingualdeki meziolingual gelişim oluğu dişi lingualde iki tüberkül var gibi gösterir. Şekilde meziolingual gelişim oluğunu görmekteyiz. Mezial yüz distale oranla daha geniştir. Servikal çizgi eğimi azdır. Meziolingual gelişim oluğu bulunur. Şurada meziolingual gelişim olukları görmekteyiz. Diş kronu tümüyle linguale eğimlidir. Baktığımız zaman kron linguale doğru 45 derecelik bir eğim göstermekte. Tüberküller arası boyut farkı en fazla olan azı dişidir. Bukkal tüberkül ve lingual tüberkülde boyut farklarını görmekteyiz. Distal yüz mezial yüzden daha dardır. Mezial yüzü oranla daha dış bükey yapıdadır ve servikal çizgi distal yüzde düze yakındır.
Oklüzel yüzden bakacak olursak, oklüzel yüz oval yapıdadır. Bukkolingual boyut meziodistal boyuttan daha fazladır. Bukkolingual boyut, meziodistal boyut. Merkezi gelişim oluğunun dış bükeyliği linguale doğru bir yay şeklindedir. Merkezi gelişim oluğu şöyle görmekteyiz. Linguale doğru bir yay şeklinde. Yine aynı şekilde şuralarda da görmekteyiz. Santral oluk linguale yakın konumlanmıştır. Ki bu da lingual tüberkülün daha küçük şekillenmesine neden olmakta. Distal triangular fossa, mezial triangular fossadan daha geniş ve derin yapılanmıştır. Yine dişin distal tarafları ve mezial taraflarına bakacak olursak şu diş için distal triangular fossanın mezial triangular fossaya göre daha geniş yapılandığını söyleyelim. Köke gelecek olursak tek köklüdür ve kök distale eğimlidir. Bukkalden linguale belirgin, mezialden distale ise hafif daralım gösterir. Kökün mezial ve distal yüzlerinde gelişim oluğu bulunur ki distaldeki daha geniş ve derin yapılanmıştır. Kökün meziodistal genişliği labiopalatinal kalınlığının yaklaşık yarısı kadardır. Kökün meziodistal genişliği ve labiopalatinal kalınlığına baktığımızda bunun yaklaşık iki katı olduğunu görmekteyiz. Alt ikinci premolar diş. Kalsifikasyon başlangıcı 2-3 yaşlarında, sürme zamanı 11-12 yaşlarında ve kökün tamamlanması yine 9-11 yaşlarında gerçekleşmekte. Diş boyutlarına bakacak olursak, çekilmiş 224 alt premolar dişlerden ortalama kron uzunluğunun 8.2 mm, kök uzunluğunun 14.7 mm, kron genişliği 7.1, kron kalınlığı 8.2 ve kök kalınlığı servikalde 7.3 mm olarak ölçülmüştür. Baktığımızda kron kalınlığı genel anlamda kron genişliğinden daha fazladır. Kron kalınlığı şöyle bukkopalatinal, kron genişliği meziodistal. Şu uzunluğun daha uzun olduğunu söyleyebiliriz. Bukkal yüzden baktığımızda beşgen bir form görmekteyiz. Servikal çizgi bukkalde düz şekillenmiştir. Meziobukkal köşe oklüzele daha yakındır. Şöyle meziobukkal köşeye bakacak olursak yine distobukkal köşe oklüzel düzlem yakınlığı daha fazla olduğunu görmekteyiz. Bukkal yüzde gelişim oluğu izlenebilir. Servikale yakın bölgede şu şekilde gelişim olukları olabiliyor. Bukkal yüzden diğer yüzler izlenemez.
Lingual yüz oklüzelden servikale, mezyalden distale daralım göstermekte. Oklüzelden gelen lingual gelişim oluğu, lingual tüberkül, meziolingual ve distolingual olarak iki tüberküle ayrılır. Baktığımız zaman lingual tüberkülün meziolingual ve distolingual olarak iki tüberküllere ayrıldığını görmekteyiz. Ve bu tüberküllerde meziolingual tüberkül, distolingual tüberkülün yaklaşık iki katıdır. Servikal çizgi lingual yüzde düz şekillenmiştir. Mezyal yüz distale göre daha uzun ve geniş yapılanmıştır. Mezioklüzel kenar oklüzele daha yakın konumlanmıştır. Servikalde az eğim göstermekte. Şöyle gösterecek olursak, mezyalden bakılınca distolingual tüberkül görülmez. Çünkü meziolingual tüberkül daha büyük şekillenmiştir. Distal yüz mezyalden daha dar yapıdadır. Servikal eğim düz yapıdadır. Distalden dişin 3 tüberkülü de izlenebilir. Şöyle distal tüberkül gösterecek olursak, şurada distolingual, şurada meziolingual tüberkül, bukkal tüberkül üçü de görülmekte. Oklüzal yüz. Bukkolingual boyut meziodistal boyuttan daha büyüktür. Bukkolingual boyut, meziodistal boyut. Oklüzal yüzden baktığımızda bazı alt ikinci premolarlarda 3 tüberkül, bazılarında ise 2 tüberkül görmekteyiz. 3 tüberküllerde genelde daha beşgenimsi bir yapı görülürken 2 tüberküllerde daha ovalimsi bir yapı görülmekte. Köke baktığımız zaman tek köklü bir diştir ve kök distal eğimlidir. Köklü gelişim olukları bulunur ve distaldeki daha belirgin ve daha derin yapılanmıştır. Alt birinci ve ikinci küçük azı dişlerinin ayrım özelliklerine bakacak olursak, birinci küçük azının kron boyutu daha uzundur. Şöyle kron boyutlarını kıyaslayabiliriz. Birinci küçük azının bukkal sırtı daha belirgin şekillenmiştir. Bukkal sırtlara baktığımızda birinci küçük azı daha belirgin bir şekilde eğim göstermekte. Birinci küçük azı bukkalde oklüzelden servikale daha belirgin bir daralma gösterir. Bukkalden linguale doğru birinci küçük azı daha belirgin daralma gösterirken ikinci küçük azıda daralma olmayabileceği gibi çok hafif bir daralım ya da çok hafif bir genişleme de görülebilmekte.
Birinci küçük azıda linguale doğru daralma daha belirgindir. Üst ve alt premolarların ayrım özelliklerine bakacak olursak, üst küçük azıların bukkal sırtları daha belirgindir. Bukkal sırt dişin oklüzelden baktığımızda bukkalinde görülen sırt kısmıydı. Alt küçük azılarda biraz daha ovalimsi geçiş yapmakta. Üst küçük azılar bukkalden servikale daha belirgin daralım gösterirler. Üst küçük azılarda bukkal tüberkül ile palatinal tüberkül arasındaki fark azken alt küçük azılarda bukkal tüberkül ile lingual tüberkül arasındaki fark belirgin, barizdir. Ve en büyük fark alt birinci küçük azı dişinde görülmektedir. Değerli arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Teşekkürler.